Nurhan'la Lezzet Denizi kanalıma hoş geldiniz. Bugün size her şeyde kullanabileceğiniz çok lezzetli, bir o kadar da pratik bir domates sosu tarifi vereceğim. Öncelikle sekiz kilo domatesi güzelce yıkadım. Yıkadığım domatesleri küp küp doğradım. Siz fazla uğraşamam diyorsanız daha da büyük parçalar halinde doğrayabilirsiniz. Ocağıma aldığım domatesimin içine iki ayrı tencereye de ikişer yemek kaşığı tuzumu ekliyorum. Ara ara kontrol edip karıştırıyorum. Domateslerim erimeye başladığında blenderdan geçiriyorum. Kıvama gelinceye kadar pişirmeye devam ediyorum. Ortalama pişme süresi orta ateşte kırk beş dakikadır. Ocaktan indirdiğim sosumun içine yarım çay bardağı zeytinyağını ekleyip iyice karıştırıyorum. Sosumu önceden kaynar suda beklettiğim kavanozlarıma alıp vakumlandığından emin olmak için ters çevirip bir saat bekletiyorum. Kapaklarına bastırarak kontrol ediyorum. Hepsinin vakumlandığından emin olduktan sonra kışın o güzel domates tadını alabilmek için kilerime kaldırıyorum. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.